Merhaba değerli dostlar. Bilinmeyen Gerçekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün ee, ki konumuz otomatik vites araçlar nasıl kullanılır? Şunları da alayım. Şimdi otomatik vites aracın nasıl kullanılacağı ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. E, çünkü herkes otomatik vites araç kullanıyor ancak e, bilinmeyen e, ufak teferruatlar var ve bu aracınızda ciddi arızalara sebep olabilir. Şimdi bu araç e, Ford Focus, Focus bir kasa, e, G I A modeli. E, bu aracın otomatik şanzıman topuzu biraz iri gördüğünüz üzere. E, bunun koldan viteslisiyle de e, Honda C R V üzerinde deneyeceğiz bir de. Koldan viteslisini de deneyeceğiz. Şimdi burada temel felsefe şu. Birincisi burada e, aracı çalıştırmadan önce bak, bakın şuraya bastığınız zaman şuna basıp normalde vitesler geçer. Bu kilitli bakın. Açamazsınız. Açamazsınız. Bu ne zaman açılır? Aracın kontağını çevirdim. Bakın araç çalışıyor. Şimdi bu yumuşadı. Artık ben bunu geriye takabilirim. Boşa alabilirim. Drive modunu alabilirim. Normal gidiş. iki ve bir modlarını alabilirim. Şimdi peki aracı aracı böyle istop edebilir miyim? Aracı istop ettim. Bakın kontağı çıkaramam. Neden? Çünkü geri viteste kilitledi. Bakın. Heh, şimdi hop çevirdim, aldım. Bakın aldım. Bu güvenlik amacıyladır. Yani çocuk güvenliği açısından, özellikle çocuklar oynadığı zaman boşa çıkaramasın diye, hem de sizin yanlışlıkla eliniz değmesin diye. Bu bazı araçlarda, özellikle Peugeot serilerinde, Peugeot'un eski serilerinde falan bu rahat e, hemen kendisi geçer. Honda'larda da aynı. Eski Honda'larda da e, bu güvenlik, emniyet e, kilidi yoktur. E, park, park ettiğimizde bu e, geri, boş, e, drive modu yani sürüş modu normal, e, iki ve bir. Bunlar ne anlama geldiklerini de açıklayacağım biraz sonra. Şimdi yolumuz şu, önümüzde bir yol var. Şimdi ne yapacağız? Giderken şimdi aracı çalıştırdım. Asla, asla ve asla e, otomatik vites araçlar e, spor araçlar değillerdir arkadaşlar. En en spor araç dahi olsa, otomatik vites konulmuş olsa bu araçlara sert kalkış, kalkış yapmayacaksınız. İkincisi de ani duruşlar yapmamanız gerekiyor. Çünkü şanzımana ciddi arızalar verdirebilirsiniz. Ee, bir diğeri, şimdi aracı e, süreceğiz. E, sürerken de yapmamamız gereken e, bazı şeylerden bahsedeceğiz. Heh, şu konumlardan bahsedeyim. Şimdi park, e, falan. Şu özellikle bir ile ikiyi çok kişi bilmiyor. Arkadaşlar birinci vites dik yokuşlarda, aracımız yüklü, dimdik rampalarda, virajlı rampalarda biri aldığımız zaman çok rahat olur. Tek bir vites, vites geçişi yapmak için zorlamayacağı için aracımızın hidrolik beyni e, karışmayacak, zorlanmayacak. E, basınç sadece birinci viteste olacak. Yani solenoidler aşağıda basınç solenoidleri var e, beynin üzerinde. E, birinci viteste sabit kaldığı zaman hiçbir sıkıntı yok. İkinci vites ne acaba? Şu ikinci vites. İkinci vites de arkadaşlar bu yokuş çıkarken değil, yokuşta kaldınız lambada. E, bu araç geriye kaymaz. E, ne yaparsanız yapın o kilittir. İki kilittir. Şanzımanı kilitler. Yani bir nevi yokuş kalkış desteğinin e, ilkel modülü. Öyle söyleyeyim. Peki şimdi biraz yürüyelim. Yürüyerek gidelim. Aracımızı yürütüyoruz. Yani boş bir yol burası. Onun için e, emniyetli. Ondan dolayı sıkıntı yok yani. E, herhangi bir tehlike arz etmiyor. Şimdi geldik yokuş aşağı. Bakın. Burası böyle yokuş aşağı bir yol. Bayağı bir yokuş hem de. Burada aracımı istop edeceğim. Yokuş aşağı istop ederken hatta iyice dikleştireyim. Bakın dimdik rampa şekline getirdim. Şu an şu an gördüğünüz üzere evet rampa. Burası dik rampa. Şimdi araç boşta. Bakın gidiyor araç. Bayağı dik. Peki ne yapacağız? Şimdi öncelikle e, en büyük yapılan yanlış. Bakın ayağım frende, şu anda gitmiyor araç. Şu an gitmiyor. Yapılan en büyük hata. Aracın şanzıman ömrünü uzatmak istiyorsanız arkadaşlar böyle parka aldım. Sonra da el frenini çektim. Hayda. Bu yanlış. Yanlış. Neden yanlış? Şimdi bu park kilidi vardır şanzımanın içerisinde. Normalde bakın ben bunu indirdim el frenini. Araç gitmiyor değil mi? Ama ne oldu? Bütün yükü aracın park kilidine verdim. Bakın şimdi park kilidinden çıkarırken gümle, gümleme yapabilir bu. Bakın. Gördünüz mü? İşte bu yanlış. Bu kullanım yanlış. Ne yapacağız? Gidiyoruz, drive modundayız. Drive modundayız. Durdum. Aracımı frene bastım. Durdum. Drive modundan almadan önce önce şu el frenimi tam çekiyorum ki bu park kilidinin üzerine yük binmesin. Şu an park kilidi çok rahat bir şekilde bakın. Evet. Bakın. Şanzımana yük binmedi. Park kilidine yük binmedi. Yük nerede? Emniyet kemerinde.
Ee, inşallah yararlı oluyordur arkadaşlar. Yani videoyu da beğeniyorsanız lütfen e, şey beğendiyseniz beğen butonuna da basınız. E, desteklerinizi de bekliyorum. İnşallah böyle değişik videolar çekmeye devam edeceğim. Yararlı videolar. Şimdi yokuş aşağı, peki araç istop et, aracı istop ettik diyelim ki park halinde aracım. Ben bu yokuş aşağı aracı ne yapacağım? Çalıştırdım tekrar normal. Şimdi sıralama şöyle. Bu sefer e, durdururken ne yapıyorduk? Önce el frenini e, çekip sonra parka alıyorduk. Sonra kontağımızı kapatıyorduk. Bu sefer ne yapacağız? Bu sefer tam tersi. Yokuş aşağı hareket edeceğim bakın. Burası yokuş aşağı. Taksi gitti bakın önümden. Yokuş aşağı. Aracı çalıştırdım. Hareket edeceğim. Ne yapacağım? Önce el frenini indirmeyeceğim. El frenini indirirsem ne olur? Park kilidine yük biner. Şanzımana yük biner. Önce ne yapacağım? Frenime bastım. Frene de iyi basmanız lazım. Çıkarttım. Önce boş moda aldım. Sonra el frenimi indirdim. Şimdi aracımı drive moduna alıp sürebilirim. Bu birinci kuraldı. Peki arkadaşlar. Şimdi gelelim yokuşlara. Yokuşa geleceğiz şimdi. Yokuşta tam bu yola geri döneyim ben. Geri döneceğim şimdi. Dönelim. Sonra tekrardan. Peki. Hatta yokuşta şöyle söyleyeyim. Bakın. Araç normalde her araç boşa aldığımızda bakın geri geri gidiyor araç. Aracım geri geri gidiyor. Peki ne yapacağım? Yokuşta Peki yokuşta ne yapacağız? Yokuşta park ettim. Bir sefer yokuş yukarı. Veyahut da dimdik rampadayız. Aracımı çalıştırıyorum arkadaşlar. Çalıştırdım. Yine park modunda, el frenim çekik. Önce el freni değil, çalıştır, yürürken, dururken önce el freni, sonra park modu. Hareket halindeyken, hareket edeceğimiz zaman da önce vitesi bir boşa alıyoruz ya da drive modunu alıyoruz. Geri kaçırmamak için el frenimizi indirdik. Peki burası çok dik bir yokuş olsun. Dimdik bir rampa. Dimdik rampa. Şimdi araç gördüğünüz gibi geri kaçıyor. Bakın geri geri gidiyor araç.
Rampa dik. Peki ne yapacağım? Şu iki var ya, ikiye aldım aracı. Bu iki şanzıman kilididir arkadaşlar. Geri kaçırmaz, ileride götürür sizi. Şimdi diyeceksiniz ki ikinci viteste araç mı kalkar? İkinci viteste araç kalkar. Nasıl kalkar? Geri çok dik rampalarda ikinci viteste biraz kaldırıp drive moduna daha sonra alabilirsiniz arkadaşlar. Peki bu bir ne işe yarıyordu? Bire de attığımızda bu iki de kesinlikle arkadaşlar dimdik rampada milim kaymaz. Kilittir bu. Kilittir bu. Peki biri aldığımda da birim, biri alma amacım da şu. Ee, birinci vites araçta çok kişi var. Dört kişi var diyelim ki. Arkada valizleriniz var, paketleriniz var, neyse. Araç yüklü ve yokuşa geldiniz. Yokuşta şanzıman zorlanacaktır. Şanzımanın zorlanmaması için ne yapacağım ben? Şanzımana yük burada sürekli vites atar bu. Sürekli boşluğunu bulduğunda e, araçta aşağıda şanzımanın altında hemen kartel kapağının altında hidrolik beyin vardır. Hidrolik beyin üzerinde eski tam otomatik viteslerde altı tane solenoid vardır. Bunların iki tanesi basınç solenoididir. Diğer dört tanesi viteslerindir. Bu solenoidlere sürekli yük biner. Solenoidlere yük bindikçe e, sürekli vites atmak isteyecektir drive modunda. Yokuş yukarı. Ve araba devirini düşecek, devirden düşecektir. Bazen devirlenecektir, tekrar düşecektir. Bunu engellemek, şanzımanı aşırı ısındırmamak e, için zaten şanzımanın düşmanı aşırı ısıdır. Bundan dolayı ne yapacağız arkadaşlar? Hemen şu bire alacağız. Bire alıp yokuşun hemen hemen dimdik rampaysa çoğunu bununla çıkın arkadaşlar. Hiç korkmayın. Bununla bir şey olmaz. İki dediğim gibi dik rampalarda, ışıklarda kaldınız. Geri kaçırmaması için tam otomatik şanzımanlarda ikiye aldığınızda bir sıkıntı olmaz. Kilittir bu. Şanzımanı kilitler, geri kaçmasını ileri gider ama. Drive, <clears throat> drive özür dilerim. Drive modu ise normal sürüş modudur. Burada da kick down dediğimiz dip gaz yapmamaya özen gösteriniz arkadaşlar. Şanzımanınızın ömrü için. Kick down dediğimiz olay bu gaza bastığımızda bir alt vitese düşürür. Aracın devrini e, daha yükseğe çıkarır ve trafikte ani sollamalarda, ani durumlarda biz bunu yaparız. Hatta bazı araçlarda overdrive vardır. E, peki <coughs> e, şanzımanla ilgili e, de e, bir bilgi vereyim. Şan, aracın beyni, üç tane beyin vardır araçta. Birincisi e, şanzıman beyni. E, ikincisi Şöyle söyleyeyim, motor beyni, üçüncüsü de cem beyni dediğimiz ana beyin. Yani bu hem şanzıman hem de motor beyninin birbirine bağlandığı beyindir. Peki ne işe yarar bunlar? Cem beyni bütün bilgiyi alır. Daha doğrusu veriler ok, e, şanzımanın ve motorun üzerindeki bazı okuyucular aracılığıyla, okuyucular vardır böyle siyah soketler. Onlar aracılığıyla elektronik veriler e, motor beyninden cem beynine gider. Yine aynı şekilde şanzıman beyninden e, yine bir dakika park edelim. Evet. Motor beyninden de e, şanzıman beyninden ve motor beyninden cem beynine gider. E, bu cem beyni kontrol eder. Aracın genel beynidir. Peki e, bu şanzıman çalışma prensibi nasıldır? E, otomatik şanzımanla tam otomatik şanzımanların. E, ondan da hemen bahsedelim. E, aracın şanzımanın e, şanzıman aşağıda şanzımanın kartel kapağının altında e, az önce de söyledim bir tane beyin vardır. Hidrolik beyin, böyle kanallıdır o. E, bu kanallardan e, bu kanalların içerisinde misketler vardır. Küçük küçük misketler ve e, aracın e, bir de bu beynin kenarlarında dört tane e, solenoid dediğimiz, solenoid valfi dediğimiz dört tane solenoid valf vardır. İki tane de basınç valf, valfi vardır. Bütün işi aslında gören basınç valfidir. Siz e, vitese attığınız zaman aracı drive moduna e, yağ basıncını hareketlendirecek bir şey lazım e, içeride. E, şanzıman içerisinde yağ dolu. Bu basıncı ne sağlayacak? Şanzımanın içerisinde bir de pompa vardır arkadaşlar. Yağ pompası. E, araç diyelim ki siz drive'a aldınız. Drive'a aldığınız zaman direkt basınç solenoidleri devreye girer. E, dört tane vites var bu araçlarda, tam otomatiklerde, eski tam otomatiklerde. E, bu basınç solenoidleri yağ basıncıyla, itme gücüyle kanalların içerisindeki o misketlerle hangi e, bir misket küçük demir bilye olarak düşünün. E, demir bilyeyi iter. Siz hangisine gitmesin, hangi viteste gidiyorsa araç orayı oraya yön verir o e, küçük bilyeler. Yağ kanallarını küçük tıkar. E, hangi vitese daha çok gitmesi gerekiyorsa yağ basıncının ona göre ayarlama yapar. Yani bunu daha sonra detaylı, görüntülü de çekerim inşallah. E, kendim otomatik şanzımanda da bayağı uzun süre çalıştım. Tecrübem de var bu konuda. E, kafanıza takılan bir soru olursa da e, çekinmeden sorabilirsiniz. E, elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. E, Benden bu kadar arkadaşlar. Ee, dediğimiz gibi yani temel kurallar var. Bunlara dikkat edelim. E, aracımızın şanz-, şanzıman ömrünü uzatmamız bizim elimizde. Bir de şanzıman yağı değişir mi değişmez mi? Otomatik şanzıman yağı. Otomatik şanzıman yağı değişir arkadaşlar. Ortalama kırk bin ile elli bin arası. Yeni araç olduğu zaman şanzıman taze, araç modelli, yaşı gençse altmış bin kilometreye kadar idare eder ortalama bir yağ. Hatta e, bildiğim kadarıyla şöyle söyleyeyim, Focus iki bin on model Focus'larda ki şanzıman yağı e, hiç değişmeyen şanzıman yağı diye geçer. Aslında bence değişmesi lazım. E, her yağın bir ömrü var. E, ama piyasada ve serviste, hatta servis kağıtlarında aracın e, değişmez der mesela. Şen, e, şanzıman yağı değişmeyecek der. Ama bence değişmesi lazım. E, çünkü bu yağın be-, belli bir ömrü var yani. Kapalı kutuda bile olsa, hiç açmasanız bile belli bir ömrü var. Özelliği var. Onun haricinde aracımız eski, yıllanmış, kırk bin kilometreyi geçirmeyelim. E, bunun için de ne yapacağız? Bazı araçlarda mesela e, Ford, Honda gibi e, araçlarda yağ çubuğu vardır. Yağ çubuğundan şanzıman